Ceylanpınar'da bilime ve sağlığa da yatırım yapacağız. Biliyorsunuz ki Ceylanpınar, Urfa ilçeleri arasında üniversiteye en fazla öğrenci gönderen ilçelerin başında geliyor. Biz de öğrencilerimizi destekleyecek nakdi yardımda bulunacağız. Üniversiteli gençlerimizi desteklerken aynı zamanda üniversiteye hazırlanan gençlerimizi de unutmayacağız. Sınav dönemi öncesinde psikolojik seminerler düzenleyeceğiz. Ve yine gençlerimize dönük konserler, stand-up'lar, tiyatrolar düzenleyeceğiz. Her eğitim yılı başlangıcında maddi imkanı el vermeyen ailelerimizin çocukları için en azından eğitim için zorunlu araç ve gereçlerinin temini için gerekli desteklerde bulunacağız. Şehrimizde yeni yapılan devlet hastanesi bünyesinde sağlık alanında birçok ekipman bulunmadığı gibi birçok alanda da doktor açığı vardır. Biz bunun için farkındalık yaratacağız. Aynı zamanda halkımızın daha rahat ve pratik şekilde sağlık sorunlarını çözebilmeleri için de sağlık kabinleri oluşturacağız. Halkımızın hak ettiği kalitede hizmet alabilmesi için belediye bünyesinde çalışan bütün çalışanlarımızı eğitimden geçireceğiz. Bölgemiz yılın 11 ayı güneş alan bir bölge. Bundan faydalanmak amacıyla GES projesini hayata geçireceğiz. Ve bunu ilk başta belediye bünyesinde gerçekleştireceğiz.